Ben hiç hatırlayamadım. Olabilir, siz doğrusunuzdur bu arada yani. Ben hatırlamıyorsam siz var diyorsanız okeydir.
Evet, 5'leri de şimdi tekrardan görüyoruz. Underworld ve Fireflux kadroları artık günün ikinci karşılaşmasına çıkmaya hazırlar.
Çıkıyor. Gidiyor rakip ormanın kampını alıyor. Koridorunu proxiliyor. Orada birkaç minyon kaybettiriyor. 20'şer 30'ar 20'şer 30'ar toparlıyor ve ulti ile birlikte ilk skor burada Shao'dan gelecek.
Oo!
O düşen ilk oyuncu oldu. Alt tarafta da Rosa'yı kovalamaya devam ederken Apex'ten son saniye bir tane destek var.
Oy, çok iyi.
Işınlanla beraber geriye doğru çekildi. Sunshine da hayatta.
QQ oyuncusu mevcut. Beyzi ışınlanmayla beraber girdi.
Ay.
Sunshine tuttular. Canaz ve Brody ultisiyle beraber işini bitiriyor Sunshine'ın.
Sağ taraftan bir baskı verirken Easy yaklaşıyor yalnız. Eline'a da dikkat etmek lazım. İçeri doğru girdi.
Çaldı!
Kimde kalınacak diye bakıyorum.
Çaldı!
TNZ almayı başarıyor.
Canaz!
Easy burada zıpladı havada. TNZ ikinci skorunu da çekerken Easy yere düşecek ve artık bu fight tamamen Fireflux'ta.
Kestiler! Bitirdi.
Underworld ekibi için oyun birden açılmış oldu. O 1000 altınlık fark iki katına gelmiş durumda ve daha orta koridor baskısı oluşmadı bile.
Dolayı buradan fazla kişiye isabet ettiğinden dolayı öyle gözüküyor ama bence o kadar değil. Kule altına girdiler.
Oo.
Burada Kadita'dan muazzam bir ulti. Kurmuş durumda burada çok güzel zıplattı Glu'yu ama yetecek hasar olmayabilir.
Ya düşer düşer düşer.
Glu, Glu, Glu. Burada Glu'nun ultisini yiyor. Beatrix'in ultisini yiyor ve böylelikle beraber Glu'yu bitirmiş oldular.
Tarafta bu ne demek? Orta tarafta skor demek. Apex'ten birazcık fazla özgüvenli bir hamle geldi. Arkada takip etmeye devam ediyor burada Alien. Buraya Emir'i neredeyse alacak. Yan taraftan Rosa'nın bir desteği var.
Çok iyi oynadı.
Alien geriye çekilirken iki oyuncu dehşete düşmüş durumda.
Canlara bak.
Buraya Emir vuruyor. TNZ'yi indirecek.
Aa, çok iyi skor.
Show'da kalan bir TNZ skoru ve sabitlemenin ardından Alien can yenilese de deşiyle belki hayatta kalır. Vicious gitti, evinden aldı getirdi.
Cana bak. Kesti.
Akdeniz'in de ardından ilk Lord bir anda şu oyunda nasıl Underworld'e gidiyor, altın fark hala neredeyse 4000.
Kesti.
Bilemiyorum. Durduk yere kendilerini zora soktular.
Gel. Burada Kadita zıplatmayı denedi. Pro Emir hasarını yansıtıyor. Orta koridora geldi. Apex geri doğru Emir'i çekti. TNC zıplatıyor. Burada Emir'i katlediyorlar. Devamı gelebilecek mi derken devam etmiyorlar ama burada Lord'u katledebilir.
Aa!
Suros'dan muazzam zıplatma. Beatrix işini bitirdi.
Alien geldi, Alien.
Arka tarafta Glu ultisini kullanıyor. PC çıkmak zorunda kaldı. Glu bebeklerini de aldı. Geri doğru zıplaya zıplaya gidiyor.
Oo, Apex. Apex'e kalabilir. Dikkat edilmesi lazım. Onun üzerine doğru devam edecekler.
Tuttu.
Bir de dehşete düşürdü Apex.
Caz!
Can yenilemeye devam ediyor.
Kesti.
İzle kalan bir tane kill. Ve işte artık Lord fight'ı başlatılabilir.
Gördü.
Rosa görüldü. Rosa bir anda yok kalabilir.
Ulti attı.
İki tane oyuncunun yarı canını alsa bile buradan çıkabilecek mi? Asıl soru bu.
Kovalamak hata.
Rosa uzaklaşırken Alien desteğe gelmiş durumda. Ve yani Lord'a başlıyorlar.
Bozdu.
Lord yarı can.
Sayı olarak üstünler şu anda.
Ama pozisyonel olarak üstün olamadılar bir türlü.
Yani sayı olarak üstünler, girmeli lazım. Pro Emir zorluyor arkadan. İzgeldi. Gunuver'i zıplatmayı denedi. Canaz Gunuver'e katlediliyor. Lord'un Canaz. Burada Lord'u Dyrroth alıyor.
Emir! Emir aldı!
Muazzam fight.
Kadite zıplatıldı ama Shao burada işini bitirdi. Dyrroth Pro Emir skorlarını almaya devam ederken Alien peşinde. Arka tarafta canlar az. Kadite ulti kullandı, can az. Pro Emir düşecek mi? Pro Emir'i kesiyor.
Şaka gibi.
Rosa yine sularla beraber resmen oynuyor. Burada Glue üstüne çıktı. Rosa'yı katledebilir mi bilmiyorum ama Rosa ölürse ilk...
Öl artık. <laughs>
<laughs>
Yok, olmaması lazımdı. Oo, Vayos'a vurmuş.
Oo!
TNC'den bir tane ulti geldi galiba orada ve Fireflux base attıktan sonra tekrar blok çevresinde konum alacaktır.
Kesti!
Yalnız Easy'li Mysterious bir açıklık yakaladılar.
Oo!
Apex sabitleniyor. Apex son saniye kaçtı burada eşiyle beraber.
Kesti!
Rosa Easy aldı.
Kesti!
Yine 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 en kötü pozisyondan en iyi sonucu çıkartıyor. Mysterious'u da eğer düşürürlerse belki işler tekrar tersine dönebilir.
Opo!
Peasy de yere yığılırken TNZ'de kalan bir tane kill.
Düştü!
Apex'in umrunda bile değil burada Sha'ya skor vermek.
Koşuyor!
Çünkü oyun neredeyse bitmiş durumda.
Orta koridordan Lord ilerliyor. Üst koridordan milyon dalgası, alt koridordan milyon dalgası. Hepsini aynı anda getirdiler. Bakalım savunmalarını yapabilecekler mi? Easy bir şeyler deniyor. Işınlanması boşa gitti. Kenzi Thomas'ı burada Brody katlediliyor.
Aa, bitti bitti bitti. Bitti.
Orta koridordan Lord ilerliyor. Kenzi'nin anca arka taraftaki klonunu almayı başardı Valentina. Burada Glue'un da canaz ve bu büyük milyon dalgaları da gelip karşılaşmayı böylelikle beraber Fireflux kazanıyor. Ve rakibine bu kadar geç bitirmesine şaşırdım. Kaybedilebilecek bir karşılaşmaydı yani. Onu da demek istiyorum.
Evet.